Hepinize merhaba. GTA 5 Online'da yeni bölümle daha bir aradayız. Bugün ne göstereceğim size ben? Bugün çeşitli aktivitelerde bulunacağız ama onun haricinde yeni benle tanışın. Karakterimin yeni hali bu. Üstümde bornoz, kafamda garip bir paket, ayağımda da parmak arası terliklerle birlikte yeni evimde sizlerleyim. Yeni evim diyorum çünkü evet yeni aldım. 200 bine aldım. Sonunda parayı biriktirdik. İçeride çalışan televizyonum bile var. O derece. Şurada garip böyle bong mudur nedir böyle içince bir kafa mafa uçuyor karakterim, böyle ilginç galiba uyuşturucu çeşitlerinden birisi. Evimde çeşitli şeyler var. Ama hepsinden önemlisi artık kendim heist kurabiliyorum. Şu odadan, özel odadan artık kendim heistler kurabileceğim. Artı şöyle şuradan bir aşağıya inelim. Enter garage. İnelim bakalım garajımıza. Size yeni araçlarımı göstermek istiyorum. Durun. Göstermeden önce şuradan Quick Job'tan neye bakalım, neye bakalım. Heist değil de Contact ne? Friends in Season mu? Hiç arkadaşım yok ki burada. Alone diyelim. Yalnız başıma gireyim. O araya dururken ben de şöyle çevireyim ve garajıma hoş geldiniz. Şunu zaten hatırlıyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Enes Elegy aracım, spor aracım. Birkaç modifikasyon yaptım motoruna, tekerlerine vesaire. Bu yeni arabam benim Sand King, yani kum kralı modeli o. Ve çok harika. Gerçekten harika. Arabanın altı çok yüksek ve tekerleri falan, motoru bayağı güçlü. Resmen çıkamadı, aşamadı, hiçbir yer yok. Ve ufaklığı. <laughs> Bu resmen harika. Bu motoruma bayılıyorum açıkçası. Böyle çok kendi halinde falan gidiyor. No active contact mission found. Would you like to continue? Adam ne maske seçti be. Vallahi ne seçti yani. Tam o güzel sana, haydi. Tamamdır. Haydi bakalım. Eleman onu onayladı. Heist'a başlıyoruz. Bu arada saçlarım değişmiş benim ama sakalları da değiştirecektim. Sakallar değişmemiş zaten ilginçtir. Ablaya gidiyoruz. Oo, bu ne ya? Bu kimin kardeş? Bunu kullanabiliyor muyum? Tüh be, açılmıyor. Puh, zaten açsanız onu ben şaşarım ha. Orada şuradan birinin aracı daha boşta. Dur bakayım, onu alabiliyoruz mu? O daha cix görünüyor. Bakalım.
Hadi be. Püh.
All right, you're on the way to the LS Naval Port?
Allah ne yapmasın. Binemiyoruz onlara.
I'm monitoring closed channels, so I'll let you know if there are any problems on the horizon.
Kendi aracımızla gideceğiz. Hadi bakalım go.
Get the chopper and get out.
Kasıtlı vurmadım. Kasıtlı vurmadım ona.
It's the order of the day.
Bu arada neredeymiş helikopter? Oo, ta burada. Helikopter ta burada.
You can approach Merryweather's positions from the front or the back, on land or by sea, or from both directions.
Şunu şöyle işaretleyelim. Go go go. İçeriden süreyim mi aracı? Belki merak edenleriniz vardır. İçeriden nasıl göründüğüne dair. Şöyle içeriden gidelim bu sefer. Müzik de açmak isterdim ama müzik telife gireceğinden dolayı büyük ihtimalle ben evet, normalde böyle sürmüyorum şu an. Niye böyle oldu emin değilim. <laughs> Arka plana bir müzik atarım yolculuk eşliğinde.
Full disclosure here, folks. This is Merryweather Security's San Andreas base. If you think they take other people's security seriously, you should see how they treat their own turf.
Adamlar uçtu uçtu, adamlar uçtu. Tabii onlar hep 100 küsür level, hep alışmışlar bu görevlerin nasıl olduğuna falan.
Expect armed patrols, sniper units, and emergency response teams.
Şuradan şöyle.
Your best shot is moving fast and staying in front of them. The Valkyrie attack chopper's got 3 gun placements.
Şuradan tamam indik.
Minigun positions on either side and a large caliber explosive round gun in the co-pilot's seat.
Tamam indik. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle yardıralım. Burada Team Wipes'ımız sıfırmış.
So, one of you will fly it, the other 3 will shoot.
Eğer birisi ölürse quest bitiyor. Yani şurada patlasam ben görev biter.
That's on the off chance there's anything to shoot.
Tamam tamam, hemen hemen gelmişiz. Oh. Hayırdır, niye böyle bekliyorsunuz böyle? Allah Allah Allah. Ya Allah, kaç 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 kaç. Kaç topuk. Dur şunu bir dışarıya alalım. Dur bakayım. İnelim, ölmememiz gerekiyor. Ölürsek hiç hoş olmaz açıkçası. Şu kafalarından tek yiyorlar hepsi. Dur, benim onlar için daha hoş bir sürprizim var. <laughs> O ne? Önündeki adam ölmedi mi? Şurada bir yerde elemanlar var. Şuradan şöyle usul usul gidip bakalım havaya uçurabilecek miyiz? Yok, o değil. Selam. Tam israfım ben şu an. Dur. Sanırım şurada bir yerde eleman. Selam. Şurada da var bir tane. Onu da vuralım. Tamamdır. Var mı kimse? Şurada var birisi. Başka şu içeride bir yerde birisi var görünüyor. Bu arada takımda... Kaç kaç kaç.
Şöyle onu bir halledelim. Şuradan şunu bilmeyenlerinize göstereyim. Şuradan sinek falan yerseniz eğer sinek atıştırmalık anlamına geliyor. Canınızı vesaire doldurabilirsiniz. Ayrıca şuradan body armor'la armorunuzu da fullleyebilirsiniz. Bakalım bir arabama atlayayım şimdi. Bin. Etraf bayağı temizlendi gibi görünüyor. Orada arka tekerim patlamış. Jipimde şey var benim. Kurşun geçirmez mermi var ama bu aracı henüz koymadım. Durun gençler, aman diyeyim. Şu ufak ufak patlatalım ki etraflarında adam falan varsa onlar da havaya uçsunlar. Bakalım bizim eleman koşturarak gidiyor. Bir şey olursa ilk onu olur diye düşünüyorum şu anda açıkçası ama ne oluyor? O içeride var birileri. İçeride var birileri. Şu tepede birisi var. Tamam, onu da aldık. Şurada var birisi. Sen öldün mü? Yok, ölmemiş. Tamam, onu da hallettik. Eleman sen çok önümden zıplayıp duruyorsun be benim. Kazara vurmayayım da seni. Tamam, onu da head attık. Ne headshot atıyorum yalnız ha. Az adamlar da bana atarsa aynı şey de benim başıma gelir. Şu an bayağı uzaktaki elemanları vuruyorum. Bu arada benim nişanım bayağı gelişti oyunda. Yani bayağı bayağı ilerledi sanırım. Sebebi böyle iyi ateş etmem. Bu araç zırhlı mı acaba? Hafiften öyle bir izlenime kapıldım ama. Bak şurada bir şeyler yapıyor. Şunu çalabiliyor muyuz ya? Allah'ım ne olur ölmeyeyim.
Merryweather's channel's blowing up. I'll take that to mean you've made contact.
Oo, bir dakika. Of of of. Çık çık. Allah, iyi tarıyorlar ha. Harbiden iyi tarıyorlar. Şöyle arkamızı çevirelim. Oo. Çok kötü vurdular. Çok kötü vurdular. Failed. Allah'ım. Bu ölen kişi ben olmak istemezdim ama maalesef ben öldüm. Takımın patatesi benim. Takımın patatesiyim şu anda. Evet arkadaşlar, az önce öldüğümüz yere geldik. Gene bu elemanla birlikte ilerliyoruz ve etrafta sanki pek kimse yok gibi ama emin de değiliz açıkçası. Yalnız şuradan bir yerden aynen kırmızı işaretli bir eleman var. İyi, bizim adam zamanında gördü. Güzel. Şuradan hemen içeriye dalalım. Go go go. Tamamen dikkatli gidelim. Zaman sınırımız zaten yok. Riske atmanın alemi yok o yüzden.
Sakin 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 sakin. Gidip işimizi yapalım. Şuradan. Tamam, kilitlendi. Tamam, bu onun işini görecektir. Güzel.
Weather channel's blowing up.
Elemanı birini uçurdum.
I'll take that to mean you've made contact.
Tam jipi havaya uçurdum ya şimdi. Orası azıcık daha rahatladı. Bizim eleman bayağı bir öne gitmiş. Ha. Bu sefer ölmeyeyim diye böyle hafif hafif ilerlemeye çalışıyorum ama burada bizimkiler şurada ve aman tanrım oğlum durun. Garip garip havaya uçurmayın her şeyi. Şu helikopteri almamız lazım. O yüzden oraya bazuka fırlatamam. Yerde bekliyor bak orada. Ufak ufak vuruyorum ama sanırım kendim artık bir sniper alma vaktim gelmiş benim. Şuradan bir yerden sanki bir ateş aldık. Koş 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 koş. Dur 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 dur, bunun sırası değil. Bu olay çok kötü oluyor var ya, kombatta bir anda
Move on the chopper. One flying, the rest manning the guns.
bir kişi uçuracak, kalanlar silahlarda diyor. Orada birisini gördü anlaşılan bizim eleman ama. Aha, aha. Şurada biri var. Yukarıda. Öldü mü o? Oha! Oradan vursa var ya direkt kafadan ya. Kafadan tek yiyorsunuz zaten oyunda. Öldün mü lan? Tamam. Tamam, sanırım sıkıntı yok. Şöyle bakınalım. Tamam, burada da adam adam yok. Helikopteri uçuran kişi ben mi olmalıyım? Sanırım dördüncümüzü bekliyoruz şu anda. O da şu ileride bekliyor nedense. Tam anlamadığım bir sebepten dolayı. Ah tamamdır, silahlardan birine biz yerleştik.
They dispatched air units. Point and pull the triggers. You cannot bring bogeys back to us.
Woohoo! Allah, bir sürü, bir sürü helikopter geliyor. 3 tane geliyor. Üçünü de vurmamız gerekecek direkt.
That bird's got a beacon talent, but not many feathers, if you get me.
Sağ tuşa basınca ateş etmeye hazır hale getiriyor. Şurada
It's well armed with barely any armor. Pilot, keep the other helos at a distance.
ne oldu? Şurada bir işaret var kırmızı ama her neyse.
Gunners, make your shots count.
Şu an gözlerim şeyi tarıyor. Bak şu hizada bir yerden gelecek düşman helikopteri bir tanesi. Öbürlerini zaten ben göremiyorum. Helikopterin gidiş açısından kaynaklı. Şuna bakacak olursak ya daha var, daha var. Sanırım ilk şu sol taraftaki gelecek bize ya. Aynen vallahi de geliyor. Hadi oğlum, hadi yavrum vurursun sen onu. Ah buradaki de geliyor. Oradaki de geliyor da. Yavrum çocuğum.
Şu pilotuna pilotuna. Aa, tamamdır. Öbürü nerede? Bakalım map'ten hemen. Orada bir yerde bekliyor. Sanırım. Ha, biz onlara gideceğiz. Onları yok etmemizi istiyor. Sanırım kurşunlarımız oraya kadar yetmiyor. Aynen bak şurada bir yerde patlıyor havada mermiler. Şöyle tararsak ama direkt yaklaştığında havaya uçar.
You gotta clear the air before you come back.
Yapay zeka helikopterleri çok iyi sıkıyor bu arada. Haberiniz olsun. Sabah böyle bir görevde denk geldim. Açıkçası wow yani wow. Nereye sıkıyorsunuz ya? Ha, şuradan geliyor. Tamam. Nerede? Direkt öldü galiba ya. Aynen. Of! Yavrum çocuğum. Abuk sabuk işler yapmasanıza. Az daha gidiyorduk aşağıya. Bak tepeden geliyor. Sık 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 sık. Direkt kamikaze gibi geliyor o da üstümüze. Ha. Yani benim şeyimden çıktı. Oo. Bizden biri bazuka kullanıyor. Yalnız düşünseniz o mermi çıkarken bize denk geldiğini. Hiç hoş olmaz. Hiç hoş olmaz. Sanırım o GG sanırım. Dön bakalım. Oo, biraz fazla yakınımızda patlıyorlar ama her neyse. Sonuç olarak görevi hallettik gibi görünüyor.
That's it. Clear skies. Good work. My people are waiting to babysit the bird just north of the Alamo Sea.
Gökyüzü temiz, iyi iş dedi.
Drop it and you're done.
Diyor ki benim diyor hani çalışanlarım ona çok iyi bebek bakıcılığı yapacaktır. Helikopterden bahsediyor. Bırakıp dönebilirsiniz onu diyor. Şimdi helikopteri teslim edeceğiz ve görev bitiyor. Bakalım kaç para alacağız. En az bir 20K falan bekliyorum ben açıkçası. Burada şurada da hapishane var ha. Heist'lardan birinde şuradan profesör kaçıracağız. Haberiniz olsun. Tabii heist'ları yapmak için en az 4 kişi olmak istiyorum ben. Yani tanıdıklardan olsun istiyorum. Çünkü yabancılardan çıkınca biraz sıkıntı çıkabiliyor.
Jump jet, now the attack chopper? Countries have been invaded with less. Unsuccessfully. You know what I say? You can never be too prepared or too well equipped.
Yani garip garip hareketlerde bulunabiliyorlar. O da pek hoş olmuyor.
Looks like you're almost with them. Bring the chopper down easy. You don't want to mess this up now.
Haydi bakalım. Sakin sakin indir. Buradan sonra haşat etmek istemezsin onu dedi bize kısacası. Allah'tan pilotumuz iyi. Allah'tan pilot iyi. Tam pilot iyi derken patlasak artık. Ha, ancak kapıdan çıkın değil mi? Tüm iş biz yaptık. Çakallar size.
Okay, we got it from here.
Buradan sonrasını biz alırız dedi. Parayı verin parayı. Gani gani para verin bize. <laughs> Bak bak bir de bakıyor arkada bir şey yapmışlar mı diye.
Bakalım. Oo, gold aldık. Vallahi gold aldık. Güzel. Şu Daddy DJ Platinum aldı adam. 25.600 para aldık. Harika, harika. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Bu bölümü artık burada sonlandırıyorum ben. Bu arada Ark videosu da gelecekti bugün. Yani hem Ark hem GTA atacaktım ama Ark'a girmeye çalıştığımda Ark'a 2 GB patch geldiğini gördüm. Daha doğrusu 2.3 GB tam olarak. O yüzden yani şu an bir anda çekip ona giremeyeceğim için ne yazık ki internet hızım sağ olsun AKK. Ark yarına kaldı. Yarın güzel bir Ark videosu da koymaya çalışacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.